Değerli tüketiciler merhabalar evlerimizin olmazsa olmazı kombiler özellikle kış aylarında bu hata kodunu verir. Her arkadaşlar kalorifer tesisatına bağlı sensörde kesinti ya da kısa devre olduğunu belirten hata kodudur. Ayrıca bu sensör kombi içerisinde birden fazla sayıda bulunur. Adı NTC sensörüdür. Peki nedir bu NTC sensörü? Ne işe yarar? Değer arkadaşlar kaloriferli istediğimiz sıcaklığa ulaşmasını ölçen ve bunu kombi elektronik kartına bildiren parçadır. Ve bu parça Kombi içerisinde kalorifer hattının gidiş bakır boru üzerinde bulunur. Böyle bir hata kodu ile karşılaştığımızda genelde bu sensör değişir. Çünkü tamiri mümkün değildir. Zaten fiyat olarak da çok pahalı olmayan parça uzman kişi tarafından değişimi yapılmalıdır. Çok nadiren de olsa yine bu hata kodunu kombi elektronik kartı da yapabilir. Değerli üyesler, emeğimizin karşılığı olarak beni takip edip bu videoyu beğenirseniz bizleri mutlu edersiniz. Merak ettiklerinizi bize whatsapp yoluyla sorabilirsiniz. Unutmayın biz sizin için buradayız.